Transparan yazı eklemek istediğimiz görseli açalım. Şu sol taraftaki shape araçlarından bir kare çizelim. Şöyle görselin tam ortasına gelecek şekilde. Görselin rengini şu anda beyaz yapabiliriz. Ve daha güzel, daha estetik görünmesi için de bu çizdiğimiz kare alanların köşelerini daha oval bir hale getirelim. Ovallik tasarımı biraz daha yumuşatıyor, daha estetik görünmesini sağlıyor. Çizdiğiniz bir dörtgene oval köşeler vermek için de Properties panelini kullanacağım. Tabi sizler isterseniz buradaki Rounded Rectangle Tool'u da kullanabilirsiniz. Halihazırda çizmiş olduğum köşeli dikdörtgenin oval kısmını buradan halledeceğim. Eğer sizde bu görünmüyorsa Windows'un altındaki Properties panelinden ulaşabilirsiniz. İşte burada. Mesela 10 yapalım, 20 yapalım. Evet, bu şekilde güzel görünüyor. İsterseniz yazıyı yazdıktan sonra da bu değerleri değiştirebilirsiniz. Properties panelini kapatabilirim. Şu anda onun işim yok. Çizdiğimiz bu şekli sayfanın tam ortasına ortalayalım. Önce Ctrl A'ya tıklıyorum. Ortalamak istediğim alanı seçmek için tüm alanı seçiyor. Burada oluşturduğum katmanın da seçili olduğuna emin olalım. Sonrasında hem yatay olarak hem de dikey olarak ortalanmasını sağlayalım. Select, Deselect ile de bu seçimi kaldırıyorum. Şimdi yazımızı yazalım. Metin aracını seçiyorum ve İstanbul yazısını yazdım. Şimdi yazdığımız bu İstanbul yazısını beyaz alan içerisine oturacak şekilde büyütelim ve aynı zamanda tipografi kısmını da halledelim. Bunu siz kafanıza göre yapabilirsiniz. Ctrl T'ye basıyorum. Transform aktif hale getiriyor ve böyle bir yerleşim yapıyorum. Bu metnin renginin ne olduğu önemli değil çünkü birazdan zaten bunu transparan yapacağız. Arkadaki görseli görebilecek şekilde halledeceğiz. Yazı panelinden Helvetica'yı seçmek istiyorum. Kalın ve etli bir font olursa çok daha güzel görünür. Bu font güzel. Paragraf sekmesini açıyorum. Önce bunu ortalıyorum. Daha sonra tekrar az önce yaptığımız gibi Ctrl A'ya basıyorum ve hem yatayda hem de dikeyde bunu ortalıyorum. Bundan sonra artık temel düzenlemeleri siz yapın. Şu şekilde bir font büyüklüğü ideal duruyor. Biraz da harflerin aralarını açtık mı çizdiğimiz şekle daha da uygun olacak. Alttan ve üstten biraz boşluk oldu. O boşluğu da giderelim. Şöyle biraz daraltıyorum. Tamam. Şimdi nasıl transparan yapabileceğimize geçelim. Bu yazı paneli ile de işim yok. Onu da kaldırıyorum. Bu benim arka plan görselim. Bu arka plan görselini alıyorum ve Alt tuşuna basarak klavyeden şöyle üste doğru, yazının üstüne doğru sürüklüyorum. Ve burada ayrı bir görsel oluştu. Bu görselin sadece yazıya etki etmesini sağlamak için de yeni oluşturduğum görsele sağ tıklıyorum. Create Clipping Mask seçeneğini seçiyorum. Bunu seçtiğim anda gördüğünüz gibi görsel sadece metin üzerinde olacak ve tasarımın geneline baktığımızda sanki transparan bir metin yazmışız gibi görünüyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Biz arka planı hareket ettirdiğimizde öndeki görsel hareket etmiyor. Çünkü bunlar birbirinden bağımsız görseller. Bunun da hareket etmesini sağlamak için kontrol tuşuna basarak üstteki görseli seçiyorum ve sağ tıklayıp Link Layers diyorum. Bu yaptığım linkleme işlemi iki görseli birbirine bağlayacak. Bir görseli hareket ettirdiğimde diğer görsel de ona linklendiği için onu takip edecek. Dolayısıyla ayrı bir görselmiş gibi görünmeyecek. Ben bunu büyüttüğümde Onun da büyümesini sağlıyor. Küçülttüğünde veya hareket ettirdiğinde sanki tek bir görsel üzerinde düzenleme yapıyormuş gibi bir hissiyat içerisinde oluyoruz. Bu aynı zamanda tasarıma da yansıyor. Tek bir müdahale ile her iki görsele de etki etmiş oluyoruz. Dilerseniz bu beyaz alanın da rengini değiştirebiliyoruz. Bu bir shape olduğu için katman üzerine şuradaki beyaz alana çift tıklıyorum ve renk paleti açılıyor. Bu renk paletinde seçtiğim herhangi bir renk arka plandaki bu beyaz alanın da değişmesini sağlayacak. Dolayısıyla istediğim gibi tasarıma müdahale edebilirim. Siyah renklerin de bu tip çalışmalarda tıpkı beyaz renk gibi güzel göründüğünü söyleyebilirim. Bundan sonrası size bağlı. Tabii buraya kadar gelmişken şu alternatif yöntemi de göstermek isterim. Arka planları iptal ettiğimde yazı içerisine görsel ekleme kısmını da bu şekilde halletmiş oluyoruz aslında. Temel mantık yine aynı. Yazımızı yazıyoruz. Yazımızın üzerine bir görsel koyuyoruz ve sağ tıklayıp Create Clipping Mask seçeneğiyle görselin sadece yazı sınırları içerisinde görünmesini sağlayarak güzel, değişik görüntüler oluşturabiliyoruz. Biz burada yazı üzerinde yaptığımız herhangi bir müdahalede görselin temel mantığı olan yazı sınırları içerisinde kalma mantığı burada da kendisini gösterecek ve yazının dışına çıkmadığı için ortaya farklı görüntüler çıkarabileceğiz.